Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Excel'de alttoplam özelliğinden bahsedeceğiz. Alttoplam özelliğini kullanarak aslında verilerimizin şarta bağlı veyahut da şarta bağlı olmadan toplamlarını alabiliriz. Bu biliyorsunuz ki topla, e-topla ve çok e-topla formülleriyle de yapılabiliyor. Ama bir de toplam almanın filtre özelliğine dayandırılarak yapılması yolu var ki o da alttoplam fonksiyonu. Şöyle anlatalım. Bir tablomuz görüyorsunuz sol tarafta. Satış temsilcilerinin kıtalara yapmış olduğu satış tutarları yazmakta. Biz şimdi buradan mesela Atilla Sezgin, daha doğrusu Atilla Sezgin'den bir tane var. Gülbağ diyelim. Gülbağ adlı satış temsilcisine ait satışları toplamını almak istersek normalde buradan yapacağımız işlem e-topla fonksiyonu. Buradan biz aralığımızı satış temsilcisi aralığı yaparız. Ondan sonrasında da ölçütümüze Gülbağ adlı ismin yer almış olduğu hücreyi seçeriz ve toplam aralığına da satış tutarı aralığını seçtiğimiz zaman normal şartlarda Gülbağ adlı satış temsilcisine ait satışları 109.221 olarak bulabilirsiniz. E-topla formülüyle yaptık ama bir de bunu alt toplamla yapmak var. Şimdi buraya alt toplam formülümüzü yazalım. Hatta şöyle gelelim C2 hücresine. Eşittir alttoplam. Burada işlev sayısı parametresinde birden fazla seçeneğimiz var ki bu alttoplam formülüyle sadece toplam alma sınırlı değil. Yani bunun dışında tabii ki ortalama da alabilirsiniz. Bağımsız değişken say, yani sayı içeren hücreleri de sayabilirsiniz. Dolu hücreleri sayabilirsiniz. Maksimum, minimum alabilirsiniz. Çarpımlarını bulabilirsiniz. Standart sapma, toplam alma, varyant sapma diye bu şekilde birden fazla seçenek mevcut. Biz burada hangi işlemi yapmak istiyorsak o işlemin sıra numarasını işlev sayısı parametresine yazmamız lazım ki toplam almak istediğimiz için 9 yazıyorum. Şimdi burada da şöyle dikkat edilmesi gereken bir detay var arkadaşlar. 1'den 11'e kadar olan özelliklerde, daha doğrusu seçeneklerde gizli olan hücrelerin de baz alınıp ona göre işlemin yapılıyor. Yani burada biz mesela burada topla yaptığımız zaman 9. sıra numarasını yazdığımız zaman bir tablo üzerinde eğer gizli bir hücre varsa o hücreyi de değer olarak baz alır ve o değeri de katarak toplam alır. Ama 101'den 111'e kadar olan sıra numaralarından birini seçersek gizli hücreyi baz almayacaktır ve o gizli hücreyi kapsam dışında tutarak ona göre işlem yapacaktır Excel. Şimdi biz burada toplam alacağımız için gizli hücremiz de yok. Dolayısıyla 9 yazabiliriz. 9 yazdım ve baş 1, baş 2 sekmeleri de, daha doğrusu parametreleri de bizim burada baz alacağımız değer aralığı sorulmakta ki D6, D42 yapıyorum. Ve parantezimi kapatıp enter yaptığım zaman burada 1.558.342 toplam satış tutarım olarak verilmiş. Herhangi bir filtre olmadığı için burada toplam satış tutarını Excel bana verdi. Ama ben buradan filtre uygularsam Ctrl, Shift ve L tuşlarına basarak filtre oklarını aktif hale getiriyorum.
Diyelim ki buradan sadece Avrupa kıtasına ait satışları bulalım. Avrupa kıtasına ait satışlar için kıta filtresine geldim. Tümünü seç tikini kaldırdım ve buradan sadece Avrupa'yı işaretledim ve tamama bastığım zaman dikkat ederseniz ki buradaki değer 99.463'e düştü. Burada da 4 tane satış yapılmış olarak gözüküyor Avrupa kıtasına. Buradan da değerlerimi alırsam, hücre aralığını seçersem buradan sağ alt köşede görüyorsunuz toplamlarım 99.463 olarak zaten karşıma çıkmış. Buradan da doğruluğunu teyit edebiliyorum. Yani filtrede siz hangi değere baz alırsanız ona göre de ayrı bir hücreye yazmış olduğunuz alt toplam değeri değişkenlik gösterecektir. Farklı bir örnek daha yapabiliriz. Yine filtremizi aktif hale getirelim. Bu sefer İrem Zenginer'e ait satışların ortalamasını bulalım. Ki ortalamasını bulmak için öncelikle bizim burada alt toplam formülümüzü bir kere güncellememiz gerek. İşlev sayısına ortalamasını bulacağımız için filtreden sonraki işlevde birinci sıra numarasını yazıyoruz işlev sayısı parametresine. Çünkü ortalama birinci sıra numarasına verilmiş ve enter yaptığım zaman burada filtre aktif değil henüz ve tüm satışların ortalaması 42.117 dolarmış. Bu şekilde görünüyor. Ben buradan filtreyi aktifleştirdiğim zaman sadece İrem Zenginer'i işaretliyorum ve tamam dediğim zaman dikkat ettiğiniz zaman 55.000 dolar bir ortalama çıkmış oldu. Burada bütün İrem Zenginer'e ait bütün satışlar gösteriliyor. Buradan da satış miktarlarının hücrelerini işaretlediğim zaman bakın sağ altta ortalama 55.158 dolarlık bir değer olarak karşıma çıkmış oldu. Sonucum doğru. Alt toplamı bu şekilde alt toplam formülünü ayrı bir hücreye yazdırarak bulmak var. Bir de bunu tablo üzerinde dinamik olarak gösterebiliriz. Yani biz burada tablo üzerinde de alt toplam bulabiliriz. Şöyle ki, şimdi diyelim burada temsilci bazlı alt toplam buldurmak istiyoruz. Yani bize burada gelecek Ali Bal adlı satış temsilcisinin alt toplamını yapmış olduğu bütün satışları alt satırda burada gösterecek. Aynı şekilde Atilla Sezgin için, Cemzan için bu şekilde sıra sıra devam edecek. Bunu da şöyle yapıyoruz. Veri sekmesine geliyoruz ve ana hat bölümünden alt toplama tıklıyoruz. Alt toplama tıkladığınız zaman bakın burada sekme açıldı. Burada birden fazla seçeneğimiz var. Buradaki ölçütlerimiz şimdi aşağıdakinin her değişiminde. Yani biz burada neye göre satış, daha doğrusu neye göre alt toplam almak istiyoruz? Excel'in ilk sormuş olduğu soru bu aslında. Burada sütun başlıklarımız otomatik olarak geliyor. Aşağıdakinin her değişiminde dediğimiz satış temsilcisine göre alt toplam almak istediğimiz için adı soyadını işaretliyoruz. Ki bu arada bundan önce dikkat etmeniz gereken bir husus daha var. Çok önemli, onu da söylemek istiyorum.
Alt toplam alacağınız kriterin belli ölçüte göre sıralanması gerekiyor. A'dan Z'ye, Z'den A'ya ya da özel liste biçiminde. Çünkü düzenli bir şekilde sıralı olmaz ise arkadaşlar, alt toplam yaparken Excel her hücre değiştiği zaman ona göre alt toplam yapmak zorunda kalacak ve ortaya yanlış sonuçlar çıkabilecektir. Bundan kaçınmak adına alt toplam uygulamadan önce alt toplam alacağınız veyahut da ortalamadır, minimum, maksimum değerdir. Artık tabii ki yapacağınız işleve bağlı ama yapacağınız işlevden önce hangi kritere göre yapacağınızı belirlemeniz gerekiyor ve o kritere göre belli bir düzene göre sıralamanız lazım. Biz burada ad soyadları zaten A'dan Z'ye göre sıraladık başlangıçta. Aşağıdakinin her değişiminde seçeneğini işaretledik. Kullanılacak işlev, yani biz burada temsilcilere göre ne yapmak istiyoruz? Toplam mı alacağız? Sayı mı saydıracağız? Ortalamalarını bulacağız. En büyük, en küçük bu şekilde devam ediyor. Biz burada yapacağımız işlemi seçiyoruz. Yine toplam alacağımız için toplam yapıyoruz. Alt toplam ekleme yeri ise satış tutarı. Yani bizim burada alacağımız rakam referansı nedir bunlar? Satış tutarları. Alt seçeneklerimizde de geçerli alt toplamları değiştir ve veri altında özetle işaretlerini her zaman işaretlememiz gerekiyor. Ve bakın buradan tamam dediğim zaman Excel otomatik olarak alt toplamları almış oldu. Her bir temsilcinin kendine özel toplam değerleri var. Bakın burada Ali Bal'ın 81.060 dolarlık toplam satışı görünmektedir. Her kıtaya ait Güney Amerika ve Avrupa kıtasına satışlar yapmış. Aynı şekilde diğer temsilciler için de detaylı bir şekilde alt toplam yapılmış olarak görüntüleniyor. Ayrıntılı bir alt toplam tablosu. Burada 1, 2 ve 3 şeklinde numaralar var. Birinci numarada şimdi bakmış olduğumuz tablo gözüküyor. Ayrıntılı alt toplam bilgisi. 2'ye tıkladığımız zaman ise burada ayrıntılardan ziyade genel olarak sonuç alt toplam alınmış olarak görünüyor. Yani kesin bir sonuç belirlenmiş ve ayrıntılı olmadan bir değer belirlenmiş. Yani Ali Bal'ın toplam satışı 81.060, Atilla Sezgin 61.599 şeklinde böyle gidiyor. Ayrıntılı olarak verilmemiş. Ve üçüncü olarak da burada zaten yine aynı yere geldik. Daha doğrusu şöyle, üçüncüde ayrıntılı bir alt toplam tablosu, 2'de temsilcilere göre toplam değerler ve birinci kesimde de birinci numarada da genel toplam yazılmış oluyor karşımda. Alt toplamı kaldırmak istersek de buradan yine alt toplama tıklıyoruz ve tümünü kaldıra bastığımız zaman yapmış olduğumuz alt toplam siliniyor ve başlangıçtaki halimize geri dönmüş oluyoruz. Şimdi buradan bir de kıtalara özel alt toplam yapalım. Kıtaları baz alarak alt toplam yapacağız. Şimdi burada alt toplam almadan önce kıtalara göre bir sıralama yapalım ki alt toplam yaparken herhangi bir hatayla karşılaşmayalım, düzene otursun. Şimdi burada bir sıralama yapacağız ve veri sekmesine geldik. Buradan sıralaya basıyoruz.
Sırala sekmesini açtık. Sıralama ölçütümüz buradan kıta. Sıralama koşulu değerler ve düzenimiz A'dan Z'ye olsun. Tamam dediğimiz zaman bakın adı soyadı sütunundaki değerlerin sıraları değişti. Burada kıta sütununun altındaki değerler A'dan Z'ye karşımda sıralanmış oldu. Şimdi sıralamamızı yaptığımıza göre yine veri kısmından ana hat bölümünden alt toplama tıklayabiliriz. Burada aşağıdakinin her değişiminde kısmında bu sefer kıtayı seçiyoruz. Kıtaya göre alt toplam alacağız. Kullanacak işlemimiz yine toplam. Alt toplam ekleme yerimiz yine satış tutarı. Yine geçerli alt toplamları değiştir ve veri altında özetle işaretlerini seçili tutuyoruz ve tamama bastığımız zaman bu sefer kıtalara ait, daha doğrusu kıtalara kriter olarak alacak şekilde alt toplam yapmış olduk. Bakın burada temsilci fark etmeksizin Afrika kıtasında yapılmış olan satış tutarları görünüyor. 100.863 dolar. Asya kıtası aynı şekilde gördüğünüz gibi. Avrupa, Güney Amerika, Kuzey Amerika ve Orta Amerika kıtaları içinde detaylı olarak alt toplamlar alınmış. Üçüncü numarada ayrıntılı alt toplam tablosu. 2'de yine kıtalara ait genel alt toplamlar. Genel toplamda altta yer alıyor zaten. Ve birinci kısımda da genel toplam değeri sadece yer almakta. Eski halime dönmek için tümünü kaldıra basıp eski halime dönebilirim. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Alt toplam kullanımını bu şekilde bu videoda görmüş olduk. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı yorum ve beğenilerinizi bırakmayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.